Bedir'in bir farklılığı var. Ne toprak için oraya gelmişler, ne bir düşmanlık için oraya gelmişler. Ne ayrı milletlere mensuplar, ne ayrı ırklara mensuplar, ne bilmem neye mensuplar. İki ordu. Ordu işte. 300 kişi. Üç tane atı var Müslümanların. Diğerleri yayalar, atları bile yok. Ve birer tane kılıç var ellerinde. Hazreti Peygamber soluna bakıyor. Amcası Hamza var solunda. Karşı tarafa bakıyor. Diğer amcası Abbas karşı safta yer almış. Hamza ile Abbas kardeşler. Peygamber de onların yeğenleri. Bir amcası yanında, bir amcası karşı orduda yer alıyor. Hamza'nın yanında yeğeni Ali. Peygamberin de yeğeni sayılır, amcasının oğlu. Evinde büyümüş. Ehli Beyt'in göz bebeği, ana şeyi. Ali'nin karşısında Akil var. Ali'nin ağabeyi. Ebu Talib'in iki çocuğu. Birisi Abbas'ın yanında, amcasının yanında duruyor. Karşısında diğer amcası Hamza ile kardeşi Ali var. Peygamberin sağında Ebu Bekir var. Bir oğlu Abdullah Ebu Bekir'in yanında, diğer oğlu Abdurrahman karşı safta, silah elinde. Gerisini saymaya lüzum yok. Hepsi böyle. Böyle bir savaş dünyada yok. Hakla batılın, şirkle tevhidin var olma şeyi. Allah Resulü bu manzarayı görüyor ve çadırına giriyor. Ellerini açıyor. Ya Rabbi diyor. Şu 300 tane mücahit buraya bugün senin isminin yeryüzünde anılması için buraya gelmiş. Eğer bunlar mağlup olurlarsa senin adını anacak kimse kalmayacak. Sana secde edecek kimse kalmayacak. Onun için ya Rabbi vaadini yerine getir ve yardım et. Buradaki ana şey tevhidle şirkin mücadelesidir. Toprak almak, toprak kaybetmek, şan almak, şan vermek bilmem ne, bunlar yok. Eğer ya şirk galip gelecek ya tevhid galip gelecek. Tek savaş budur. Diğerlerinin şeyleri farklı sebepleri. Mehmet Akif onun için diyor ki Ne kadar büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi.
Kanın.
Çünkü Çanakkale Boğazı'ndan o emperyalist iki büyük donanma geçtiğinde İstanbul alemi İslam'ın kalbi ve beynidir. İslam alemi yok edilecektir. Bu nedenle oradaki savunmayı Bedr'in arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Buradaki ancak kelimesi başka savaşlarda olmayan şeyi vurguluyor. Yoksa ikisini mukayese etme meselesi değil. Bir Türkçeyi bozarsanız bir dilin hakimiyetini öküz de öyle anlar. Virgülü buraya mı koyayım, oraya mı koyayım? Ancak oraya mı gider, ancak buraya mı gider? Sadece manasındadır o. Bütün savaşlardaki şeyler ayrı, sadece sadece bu anlamda Bedr'in aslanları bu düşünce, bu ruhaniyette bilmem bu şeyde idiler.